Selamlar, Uğur Ertekin Art MotoAkademi. Bugünle ilgili yani şu havanın düzelmesini çok bekledim aslında daha öncesinden de. Ne gibi? Hep yağmur çamur vardı. O yüzden ancak şimdi çıkabiliyorum. Sanırım bu son deneme çekimi olacak İnşallah diye umuyorum. Şimdi yola çıkar çıkmaz önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ne gibi? Şu aynaların ayarlarıyla ilgili. Birçok sürücü yanlış yere ayna kontrolü yapıyor. Ayarları da yanlış olduğu için de doğru kararını veremiyor bununla ilgili. Şimdi bir kere ana kural ve mutlaka otomatikleşmeli sürüşlerimizde. O nedir? Her hız ve yön değiştirmeden önce aynaya bakmak otomatik olmak zorunda. Şimdi her hız ve yön değiştirmeden önce ayna kontrolü yapmak. Hatta ihtimal olduğuna dair. Mesela ileriye baktığımda duran araçları görüyorsunuz. Sol tarafta bir tane kamyonet duruyor. Stop lambası yanarak içeri girdi virajda birisi. Yani risk faktörü var. Birazdan yavaşlama ihtimalim var. Yavaşlayacağım da. Önce ayna, sonra hızı düşürmek. Önce ayna, arkamda üstüme çıkacak araba yok. Şimdi yavaşlamaya başlıyorum. Sağa geçeceğim. Sağ ayna, sağa doğru yönlenmeye başladım. Sola geçeceğim. Sol ayna, sola doğru yönlenmeye başladım. Gibi. Şimdi tabii bunun için de aynanızın doğru şekilde ayarlanmış olması gerekiyor. Ne demek istedim? Şurada kenarda durup bir şeyden bahsedeceğim. Şu an duracağım ya, önce ayna. <laughs> Okey. Şimdi ayna ile ilgili. Düz yolda giderkenki gibi normal oturuş pozisyondayım ve bakışım da aynı. Sağ aynamı ayarlayacağım. Şu anda bu aynayı. Gözle arkaya görecek duruma getiriyorum. Sol aynayı ayarlıyorum. Gözle arkaya duracak, görecek şekle getiriyorum şu anda da olduğu gibi. İleriye bakarken sağ ve sol ayna aynı anda göz hareketlerimle görüşümde. Birçok sürücünün hatası. Yüzünü çeviriyor, aynayı ayarlıyor. Yüzünü çeviriyor, aynayı ayarlıyor. Sonra yolda giderken tabii sağa bakacak, kafa hareketi. Sola bakacak, kafa hareketi. Eğer doğru şekilde ayar yaparsanız söylediğim gibi ileriye bakarken gözle görecek duruma getirirseniz aynalarınızı gerçekten doğru şekilde ayna kontrolü yapmaya başlarsınız. Her hız ve yön değiştirmeden önce aynaya bakmak otomatik olmak zorunda. Birden fazla araç riskli. Önce ayna ve biraz daha sağa doğru gittim şu anda.
Şimdi diğer bir şey de şu bump'tan geçişler. Ee, birçok sürücü aşırı yavaşlıyor. Yani hızlı geçin demiyorum ha, yanlış anlamayın. Ve şu rogar kapakları. Daha evvel bahsetmiştim zaten. Ya baba, en dik halinde motor, bırak düz gitsin. Üstünden geçebilirsiniz, kaydırmaz. Bu bumplardan geçerken de aşırı yavaşlamak. Yani freni vurdurarak girmeyin oraya. Amortisörlerin sönümlemesi için açık olması gerekiyor. Geçiş anında biraz gaz verin. Yüksek süratle de gelmiş durumda, yani üstünden geçmek durumunda kalma ihtimaliniz oluşursa daldınız. Hızım birazcık yüksek ve bir anda o bump'tan geçeceğim. Panik yok. Stres yapmayın. Debriyajı çekin. Sebep, arka lastik eğer o vurmayla havalanırsa, hani hızlı girdiniz ya istemeden. Teşekkürler. Ee, yükselirse tekrar yere değdiğinde havada hızlanacağı için patinaj etkisi yaratabilir. O yüzden mutlaka yüksek hızla geçme durumunda kalma ihtimaliniz oluştuğunda daldığınız, dediğim gibi debriyajı çekin. Püf nokta, bırakırken de debriyajı geçtikten sonra o bump'tan önce gaz verin, sonra debriyajı yavaşça bırakın. Yani karşılasın dişiler ki arka kitlemesin. Şimdi bugün neden bahsetmek istiyorum? Diğer bir konu. Yol eğitimlerinde özellikle biraz daha tecrübesiz olan yeni sürücüler, hatta eskiden, yani o uzun süredir motosiklet kullanmış olup da eğitim almamış olan sürücülerdeki genel hatalardan bahsetmek istiyorum. Basitçe. Hayırdır? Güzel. Peki. Dur levhası varsa mutlaka yüzünüzü çevirmek zorundasınız, unutmayın. Şimdi ne demek istedim? En çok görülen hatalarla ilgili. Şimdi birincisi aynaydı. Çünkü gereksiz yere devamlı aynaya bakan bir sürücü ileriden kopar. Her hız ve yön değiştirmeden önce bakmayı otomatik hale getirirseniz, ki zaten hep devamlı hız ve yön değiştiriyoruz. O zaman zaten bileceksiniz ki arkada ne oluyor ne olmuyor, hepsinin farkında olacaksınız. Çok ileri bakan, çok ayna kontrolü yapıp duran bir sürücü referans kullanmadan ee, mutlaka hep yanından araba geçtiğinde böyle bir titreme yaşar. Sebep? Çünkü doğru zamanda bakmıyor. Hep devamlı bakmaktan e, kararsız kalıyor. Her hız ve yön değiştirmeden önce aynaya bakmak otomatik olmalı. Okey, geçelim bunu. Diğer hata şu gaz kullanımı ile ilgili. Aç kapa. Şimdi şu gazı görüyor musunuz? Bu kol motosikletin en önemli enstrümanı. Hep söylüyoruz zaten. Bunu aç, kapat. Yürü yürü yürü. Aç, kapat. Şu anda bu gidiş o kadar riskli ki bütün stabiliteyi bozuyorsunuz.
Ne demek istedim? Ne kadar çok aç kapa yapıyorsanız o kadar dengesiz bir kullanımınız var demek. Gazı açtığımda arka lastik tutuşu arttı, ön lastik boşaldı. Gazı kapattığımda ön lastik tutuşu arttı, arka boşalıyor. Yani stabil değil motor. Devamlı amortisörlerde şu hareket var. Aç, kapa. Bu özellikle biraz zemin kaygansa, yağmurda gidiş dahil, motorunuzu her zaman kayma riskine sokar. Şimdi çok önemli bir şey. Motosiklet kaymaz, sürücü kaydırır. Şu gaz kolu stabilite için en önemli, e, araçlarınızdan bir tanesi. Bu aç kapa kullanılacak bir kol değil ve o kadar bak şunu, e, şu hareketlerin tamamı bütünüyle motorun stabilitesini bozan hareketler. Peki ne yapmak gerekiyor? Gazı kullanımı ile ilgili. Burada milyonlarca hayali kademe var hızınızı ayarlamakla ilgili. Ne demek istiyorum? Örnek gaz kolu, hızım arttırıyorum. Arttırdım. Şu an çok az geri aldım. Hızım sabit. Yavaşlayacağım. Bir tık kıstım. Bir tık daha kıstım milimetrik. Bir tık daha kıstım. Yavaşlamaya dikkat. Ve bu hızı sabitledim. Hala sonuna kadar kapatmadım gazı. Arttıracağım. Yumuşakça. Relax bir şekilde sabitledim. Şimdi yavaşlayacağım. Biraz kıstım. Bu iyi. Hareket devam ediyor. Arttırıyorum. Veya sabitledim tekrar. Soldan bir, sağdan bir araba çıkacak. Önce konum aynayla beraber. Bitti. Sonra sağ ayna, dikiz aynamda arabayı gördüm. Sağa doğru geçmeye başladım. Arkam boş. Şimdi dikkat, konum değiştirirken gazda ne yaptığıma. Sabit. Gazla oynamıyorum. Yavaşlayacağım. Biraz kıstım. Biraz daha kıstım. Biraz daha kıstım. Bu hızı iyi. İlle sonuna kadar kapatmama gerek yok aslında. Ee, gözünüzle lazer ışını olsun ileriye doğru baktığınızda. Yaklaşımlarınızı, hız hissiyatıdır aynı zamanda bu. Gaz koluyla beraber o lazer ışını beraber gitsin. Yani uzaklaştı, önüm boşaldı, arttıracağım. Acele etme, yumuşakça, yavaş yavaş arttır. Bu iyi. O zaman böyle kal. Sabitim şu an. Yavaşlayacağım. Bak orada görüntü yok arka tarafla ilgili. Biraz kıstım, biraz daha kıstım. Ayna kontrol güvenli. Her şey yolunda. Bu şekilde kaldım şu anda gene. E, yavaş, e, sonuna kadar indirmedim gene. Yani aç kapa yapmıyorum. Diğer bir şey. Konum değiştirirken veya yani şeritte pozisyon değiştirirken, sağa sola giderken gazla oynamayın. Motorun dik olduğu hallerde hareket halindeyken unutmayın, motorun en stabil hali dik ve sabit hızdaki halidir. İki amortisör eşit dağılıyor. Şu anda lastikler eşit basıyor yere. Gazla oynamayın. O yüzden viraj içerisinde de hızı korumanız gerekiyor ki amortisörleri bozmamak adına. Ki kayma riski oluşmasın gene. Dik vaziyetteyim ya şu anda. Kamyon yok. Ayna kontrol güvenli. Sağa geçeceğim. Motorun haline bak. Geçiyorum şu an. Gazla oynamadım. Güvenli. Vazgeçtim. Sola gideceğim. Sol ayna boş. Sola geçmeye başladım.
Motor dimdik. Eğer düz giden bir motorda dikken gazı açarak sağa sola giderseniz, virajdan bahsetmiyorum, motorunuz yatar. Göstereyim. Sa- e, sola ge- e, sağa geçeceğim. Hale bak, yattı. Sonra düzeltmem gerekiyor. Şimdi sola geçeceğim. Gaza bak. Ya bir, bir de Apache görünümü. Yani arkadaki trafik, karşıdan gelen araçlar dahil, önünüzdeki etrafınızdaki arabalar bu şekilde giden bir sürücüye bu adam tutarsız, ne yapacağı belli değil, sakat yani diye görüp sıkıştırırlar sizi. Trafiğe de yanlış bilgi vermiş oluyoruz. Önce konum değiştirin, sonra hızınızı ayarlayın. Şu an benim yaptığım gibi. İvme duyusu. Gördüklerinize göre planlayın. Ne yapacağınızla ilgili. Yavaşlayacaksanız yavaşlamaya başlayın. Hızınızı ona göre ayarlayıp gereken kararı verin. Yolun devamına bağlı ne yapacağınız çünkü. Bu çok önemlidir. Şimdi ileriye baktığımda bu arada ne var? Dört yol ağzı. Kamyon sola sinyal veriyor. Ayna kontrol, sağa geçmeye başladım. İkisini ortalıyorum şu anda. Bu da sağa dönecek çünkü öndeki araç. Konum okey, hızım okey. Aman yarabbi. Aman yarabbi. Önümden kamyonun bir şey çıksa ne yapacaksın arkadaşım? Neyse. Aa, diğer bir şey şu kontra kullanımı ile ilgili. Çünkü bilinçli kontra kullanmak çok önemli. Sağ için sağa doğru itmek, sol için de sola doğru itmek. Önemli. Sağa doğru ittim ya, devamında mutlaka sola doğru iterek veya geri çekerek dengeleyin. Sola doğru kontra verdiniz, sağa doğru iterek dengeleyin. Bu arada dikkat, bu bir basma değil, itme. Dengesini bozmakla ilgili motosikletin. Cruise'u alalım. seksen civarı bir hızla gidiyorum şu anda. Şimdi motorla kontra tekniği gene. Belli bir hızdayım. Arkada araç var. Şimdi dikkat, sadece sağ veya sola itmeyle değil. Şu araba bizi bir geçsin. Sağa doğru yönleneceğim. Diyelim ki çizginin kenarına gideceğim. Verdim ya, devamında sola doğru dengeleyin ki hattına tam otursun motor. Aynı şekilde sola doğru ittiğimde sağa doğru iterek dengeledim gene yerinde. Sadece itersem bu sefer sertçe sola doğru basmam gerekiyor. Ee, diğer bir konu, yumuşak kullanım.
Sağa doğru gideceğim. Hafif kontra, devamında sola doğru baskı yerinde. Sola doğru geçeceğim. Hafif kontra, devamında hemen sağa doğru baskı yerinde. Dengelemeyi mutlaka yapın. Tek başına değil yani. Yani sola verdim, sola gidiyor. Ee, hayır. Bariyere doğru giderim yoksa. Yönlenme için ne tarafa doğru motoru yatırıyorsanız devamında hemen tersten iterek veya geri çekerek dengeleyin. Ki o yumuşaklığı sağlayın ve motor istediğiniz yerde dursun. Çok önemlidir. Sadece sert basmak artı bu gene apaçi görünümü ve kaydırma riski var. Yumuşakça, limon eğrisi düşünün. Yumuşakça dokun, sonra baskıyı bırak ve dengele.